Burada müziği bir sanat haline getirdim burada. Çünkü müzik hayat demek, müzik çağdaşlık, uygarlık demek, müzik insanın yürüdüğü yol demek, kalbin en güzel ilacı demek, duyguların en güzel tadı demek. Yani o yüzden insanların birbirine böyle bu ülkede duygulu, ne bileyim gönül insanına yakışır bir şekilde uzlaşı bir kültürü içerisinde yaşamasını istiyoruz. Bu kültüre de sahip olacak bizi yönetenlerin bizi yetiştireceği bir toplum olarak görmek istiyoruz. Yani insanların kamplaşması, insanların bir araya gelmemesi, bu bizi yönetenlere rahatsız etmesin. Çünkü insanlar bir araya gelmeli. Bir araya gelmeli ki 83 milyon insan güçlü olsun, kuvvetli olsun, kudretli olsun, asil olsun. Osmanlı İmparatorluğu dünyaya hükmetmiş bir milletiz. O ruhu yakalamalıyız. O ruhu yakalayabilmemiz için de öyle sözde değil de özde bir araya gelmemiz lazım. Memleketin menfaatleri doğrultusunda. Yani güzel düşüncelerimizi niye memleketin menfaatleri doğrultusunda gerçekleştirmeyelim yani? Bunlar çok önemli yani. Yani her şey memleketin güzelliği için değil mi? Memleketin güzelliği de ekonominin düzelmesine bağlı. Ben toprağımı ekersem, toprağımı dikersem, hayvanımı bakarsam, ne bileyim tavuğumu beslersem, yani ülkede her şeyi bol hale getirirsem bu ekonomi bu hale gelir mi? Gelmez.
Niye üretmiyoruz abi peki? Üretmiyoruz.
Şimdi bizi yöneten zihniyet marketlere çalışıyor. Şimdi marketlerde, raflardaki şeyler bitti artık. Yarın neyi satacak onu düşünmüyorlar. Yani birkaç cümleye çalışmak bu ülkeyi yönetmek demek değildir.
Ama devlet çiftçiliğe destek veriyor.
Ben inanmıyorum destek verdiğine. Çünkü mazotun şeyi bilmem ne olmuş. Ülkede her şey şikayetçi yani. Onların dediği gibi değil yani. Çünkü destek olsa zaten burada normal bir mevsiminde meyvenin fiyatı 20 lira 25 lira olmaz. Çünkü kimse kendi kendini kandırmasın, kusura bakmasınlar ama bu ülkede bizim gibi düşünen insanları cezaevlerinde şurada burada besliyorlar ama bizim gibi düşünen insanlar bu ülkede lazım. Bize terörist diyorlar, vatan haini diyorlar, bilmem ne diyorlar. Ben bir şehit kardeşim.
Yok abi estağfurullah.
Ne derse desinler. Ben bu ülkenin menfaati için konuşuyorum burada. Herkes elini vicdanına koysun, elini taşın altına koysun. Ülkenin ekonomisini düzeltmesi için. Ki bu iktidar da yönetiyorsa yanlışlarından farkına varsın. Ekonomiyi düzeltmeleri için de ilk önce tarıma dokunması lazım. İlk önce hayvancılığa dokunması lazım. İlk önce sanayiye dokunması lazım. İlk önce işçinin, emeklinin bilmem nenin hakkını vermesi lazım. Verebilmesi için de Bazı şeylere harcadığı paraları o sektöre aktarması lazım. Çünkü şimdi traktör toprağını sürmeyince, ne bileyim tavuğunu bakamayınca, vatandaş hayvanını bakamayınca, yani bunlar hep gübre fiyatlarının düşürmesi lazım, ilaç fiyatlarının düşürmesi lazım. Ona yönelik siyasi bir düşünce içerisine girmeleri lazım ülkenin ekonomisinin canlanması için. Kusura bakmasınlar ama kimse kendi kendini kandırmasın. Bak şurada seçim geliyor. Bu milletin son şansı. Eğer bu millet bu seçim hakkını yani kendi geleceğine kazanamazsa bir daha 30-40 sene sonra bu ülkenin yani ben düşünemiyorum bir vatandaş olarak iyi olacağını. Yani kim gelirse gelsin düzeltemez yani. O yüzden herkes beynini, zihniyetini değiştirsin. Bir laf vardır, zihniyetler değişmeyince yasalar bir şeye ifade etmezmiş. Herkes zihniyetini değiştirmek zorunda. Bu parti olayından artık Türkiye'nin gündemi kalktı. Bak iki tane zıt görüş bir araya geliyor. Bir masada buluşuyor. Bu ne demek biliyor musun? Ülkenin artık şeyi çok tehlikede demek. İnsanlar artık parti ideolojilerini, işte yaşam tarzlarını, bilmem nelerini taviz vererek bir masada buluşuyorlar. Niye iktidar buluşmuyor? Yani burada kaybı ne yani? Yani bir cumhurbaşkanımızın yani bir belediye başkanıyla konuşması çok ayıp bir şey mi ya? Bu nasıl bir zihniyet ben anlayamıyorum yani. İnsanlar artık bunu değiştirmek zorunda. Yani birileri yaklaşıyor, yani ülkenin menfaati için insanlar birbirine yaklaşmak zorunda. Bu ülke bizim hepimizin ya. Bu ülke sadece muhalif partilerin değil yani. 83 milyon insanın ya. Burada 83 milyonun düşüncesi çok önemli yani. Eğer burada memleket menfaatine çalışılan bir ortamda yani düşünceler birleşilmiyorsa, paylaşılmıyorsa o zaman biz bu ülkeyi yönetemeyiz ki. Hep yanlışlarla yönetiriz bu ülkeyi. O zaman ne olur? Her gün burada televizyonlarda şunun bunun fiyatını konuşuruz. Yani patates olmuş 10 lira, soğan olmuş mevsiminde bilmem ne. Bu ne demek? Az üretiliyor ki ülkede çok zam oluyor. Demek ki bir şeyler üretime yönelik bir şeyler çalışmalar yapılmıyor ki bir şeylerin fiyatı artıyor yani. Bunu anlamayacak kadar aptal değil bu millet yani. Kusura bakmasın, bir koronavirüs şey yaptılar 2 seneden beri, bu ülkenin ekonomisi 10 sene geri gitti. Niye bu bizi yönetenler bu insanların bir araya gelmesinden rahatsız ya? Şurada iki kişinin konuşmasından bir devlet rahatsız olur mu ya? Olmaması lazım ya. Niye insanlar kamplasın? Niye insanlar ayrı yerde çay içsin, ayrı yerde yemek yesin? Ya biz Türk milletiyiz ya. Biz burada Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkeziyle, Kürdiyle, bilmem nesiyle bu bayrak altında İstiklal Savaşı'nı vermiş bir milletiz ya. Niye birbirimize düşman olalım? Bizim sorunumuz ne ya?
Biz dağdaki şeyi savunmuyoruz, teröristi savunmuyoruz, bilmem neyi savunmuyoruz. Bu ülkede kim ki yasalara bilmem neye uygun şekilde bu ülkede yaşıyorsa biz onlarla beraberiz bu ülkede. Yani kusura bakmasınlar ama bizim gibi düşünmeyen zihniyet teröristtir, vatan hainidir. Bu yaklaşım çok iğrenç bir yaklaşım yani. Bir vatandaş olarak çok ben şey görüyorum yani. Artık yani bir şeyleri aşmak zorundayız yani. Ben bu millete bu yaklaşımı yakıştıramıyorum yani bu Türk milletine. Biz asil bir milletiz ya. Köklü bir milletiz. Ruhumuz yani Anadolu'nun küllerinden doğmuş o Kuvayi Milliye ruhundan gelen bir milletiz ya. 7 tane düşmanı
Yedi düveli.
7 düveni denize dökmüşüz ya. Yani bizim bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, yabancılar ölüsüne saygı duyuyor, biz dirisinin şeyine saygı duymuyoruz ya. Bu nasıl bir şey ya? Birileri geliyor bu ülkede bunun yerine geçmeye çalışıyor. Adam Türkiye Cumhuriyeti için hayatını etmiş, yani kullanmış. Bütün ömrünü Türk milleti için harcamış ya. Niye saygı duymuyoruz biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna? Veya onun sevenlere, onun düşüncesine saygı olanlara niye düşmanca gözüyle bakıyoruz bu ülkede ya? Fikirler, düşünceler, ayrılıklar olabilir. Ha bunlar nedir? Ülkeden her farklı coğrafyasında farklı yaşam tarzları, farklı kültürler yaşanıyor. Ve bu farklı kültürleri de bir arada yaşamak zorundayız ülke olarak. Eğer bunu yaşarsak biz medeni oluruz, çağdaş oluruz, uygar oluruz. Dünya bizi seyreder, kültürümüzde, medeniyetimizde, her şeyimizde seyreder, imrenir bize. Bizi konuşur. Ama biz burada ayrımlaşırsak, birbirimize düşmanca bakarsak, ha benim gibi düşünmeyen benden derdir dersek, o zaman ne olur? Bir araya gelemeyen bir millet her zaman yıkılmaya mahkumdur. Bizim tarihimiz yani kökenimiz buna müsait bir millet değiliz yani. Kendimize gelmemiz lazım. Hani bir söz var ya, ey Türk dinle kendine dön diye bir söz var. He, kendimize dönmemiz lazım. O yüzden ille bir savaş mı görmemiz lazım? Bak, yediğimiz içtiğimiz buğdayı Ukrayna'dan alıyoruz, Rusya'dan alıyoruz. Niye? Tarıma önem vermediğimiz için. %70'ini bugün buğday şeyden alıyoruz. Bak sesimizi çıkartamıyoruz. Adamın menfaatinin durduğu yerde bizi aç bırakacak adam. O zaman ne olacak? Daha düne kadar %70 tarım ülkesiydik biz. Dünyada üçüncüydük. Ne oldu da yani savaşa mı girdi de bu ülke bu konuma geldi? Yani artık bizi yöneten iktidar yani bunu gözden geçirmesi lazım yani. Biz hiçbir ülkenin himayesi şeyi altında yaşayacak bir millet değiliz. Biz zeki bir milletiz, asil bir milletiz. Bizim kimliğimizi, benliğimizi, bizim tarihimiz şanla, şöhretle, destanla dolu.
Artık bu millet kendine gelmesi lazım yani. Yani kendi benliğini, kendi kültürünü, kendi kimliğini artık tartışmaması lazım. Kimse bizim bu şeyimizi test etmemesi lazım. O yüzden biz büyük bir milletiz. O büyüklüğümüze davranacak şekilde bu ülkeye insanları yetiştirmek zorundayız. Ben bir baba olarak 4 tane çocuğumu yetiştirdim. Hem de annesiz yetiştirdim. Eşimden ayrıyım 5 seneden beri. Bak 30 sene sokaklarda mücadele ettim. Bir şehit kardeşim, benim abim vardı, vurdular sokağın ortasında böyle o dönemde.
Allah rahmet.
Ben kendim okuyamadım o dönemde, çocuklarımı okuttum. Her birim devletin belli bir kademesinde yönetici. Yani biz artık kendi aslımıza, neslimize sahip çıkmamız lazım. Artık bu ülkede karanlık bir zihniyet yetiştiren bir toplumun içerisine girmememiz lazım. Artık cami kültürüyle bu ülkeyi yönetmememiz lazım. Yani burada yanlış anlaşılmasın, bir camiye karşı değiliz. Orası Allah'ın kutsal bir mekanıdır. Ama ora ilim bilim yeri değildir. Ora Allah'ın kutsal Kur'an'ını yani insanlara öğreten, ahlakı şunu bunu öğreten bir yerdir. Oradan devlet yöneten insan çıkmaz. Çünkü siyaset camiye karışmamalı. Kesinlikle karışmamalı. Çünkü siyaset yalan yeri değildir. Camiler Allah'ın kutsal yerleri, cemevleri bilmem ne siyaset yeri değildir bunlar. O yüzden herkes siyaseti olduğu yerde kullanmalı. Olduğu yerde yaşamalı yani. O yüzden biz dediğim gibi bir vatandaş olarak ilmin, bilimin geliştiği yerlerde siyaseti geliştirmeliyiz. Yani teknolojiye uygun, dünyanın şeyine uygun bir şekilde geliştirmeliyiz. Böyle insanlar yetiştirmeliyiz. Ama bu gibi yerlerden hani biri konuşup da biri susarsa adam yalan konuşuyor, doğru konuşuyor, insanlar susuyor. Buradan doğruyu nasıl çıkartacak bu milletle? Bu milletini yönetecek yani. Olmaz ki. İnsanlar birbirini soyutlaması lazım, birbirine eleştirmesi lazım. Birbirini ne bileyim artık denetlemesi lazım. Denetleyen bir siyaset mekanizması bu ülkede olması lazım. Herkes birbirini aşmalı ki birbirini denetlemeli. Herkes aynı düşünürse o zaman bilim ilim olmaz, teknoloji olmaz, hiçbir şey olmaz. Ne olur o zaman? Ülke geriye gider. Nereye gidiyoruz ki? Herkes kendi kendine gelsin ya. Yani bu yapılmayacak bir şey değil yani. Bunun en büyük şeyi de eğitimden geçiyor. Yani bıraksınlar insanların yakasını ya. İnsanların özgür düşünmesini bıraksınlar. Herkes yasal çerçeve içerisinde özgür düşünebilir. Şiddete şey yapmaksızın özgür düşünebilir.
Ama özgürlüğü de abi abartıyorlar. Küfür etmek özgürlük.
Ya, o özgürlük değil kesinlikle. Bak
Ama bunu özgürlük şeyinde sunuyorlar.
öyle değil. Kimse bu ülkenin yöneten bir zihniyete küfür etme bilmem ne hiçbirine hak değil.
Hiçbir parti lideri. Kimsenin kimseye.
Ha, kesinlikle. Şimdi bizde bir söz vardır.
Yani eline, beline, diline hakim ol. Yani incilirsen diyor incitme. Yani Adem'in küfürden konuşuyorum. Kırılırsan kırma. Eline, beline, diline hakim ol diyor. Bu dil her şeyi söyler. Ama öyle bir şey söyler ki, öyle bir şey çıkar ki bu dilden altın olur, gümüş olur, ülkenin şeyi olur. O yüzden bu dilden güzel şeyler çıkması için de beyinlerin değişmesi lazım. Beyinlerin gelişmesi lazım. Değişen, gelişen bir insanın beyninden güzel şeyler çıkar. O yüzden bak burada ben konuşuyorum burada. Keşke burada, şurada belki ben on binlerce insan takip ediyor. Ben Face'te şurada burada müzik yapıyor. Müziği bir sanat haline getirdim. Burada normal bir insan değil bu müziği söylemek burada. Ben bir ozanım. Bana Ordulu bir Yunus derler. Şimdi burada hem çocuklarımı yetiştiriyorum üniversitede. Hem de buradan bir sanat olarak bunu benimsedim. İnsanlara müziği sevdirmeye çalışıyorum. O yüzden ben diyorum ki geliş ülkem diyorum. Değiş ülkem diyorum. Kabuğunu kır ülkem diyorum. O Anadolu'nun küllerinden yeniden doğ ülkem diyorum. Geleceğe yönelik beyninle ışık tut ülkem diyorum. Ve sözlerimi burada bitiriyorum. Kusura bakmasınlar benim insanlar yani.
Teşekkür ederiz abi, ağzına sağlık. Canım fikirlere saygı.
Onların hoşgörüsüne sığınıyorum ben. Bir vatandaş olarak içimi döktüm. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Ama anlamayan da varsa herkes kendi şeyine razı olur diye düşünüyorum yani.
Peki, ağzına sağlık abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, rica ederim, estağfurullah.